Aşkın ilk dönemleri vücudun hormonların etkisinde olduğu dönemlerdir. Bu dönemde alacağımız kararlar bizi mutlaka yanıltır. Özellikle de ilk başlangıçtaki altı ila sekiz aylık dönem vücudumuzdaki hormonların aşırı salgılandığı dönemdir ve aşkın gözü kördür lafının tam yerine oturduğu dönemdir. Biz bu dönemde karşımızdaki insanla ilgili iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin gibi kavramları mümkün değil ayırt edemeyiz. Çünkü beynimiz dopamin denen bir salgının etkisi altındadır. Muhakeme merkezimizi bloke etmiştir. Karşımızdaki insanla ilgili muhakemede bulunmamız mümkün değildir. O yüzden evlilik kararı alacaksak ilk altı ila sekiz aylık dönemde kesinlikle almamalıyız. Ancak ikinci altı aylık dönemde bu insanla bir birliktelik yaşayabilir miyiz yoksa yaşayamaz mıyız sorusunun cevabını bulduğumuz dönemdir. Bu nedenle o ikinci altı aylık dönemde karşımızdaki insanı tartarak bir evlilik kararı alıp almama konusunda kendimizi tartmalıyız. Burada en önemli nokta şu. Aklımızda en küçük bir soru işareti varsa, bakın tekrar ediyorum, İleride düzelir diyerek sakın hareket etmiyorsunuz. Aklınızda en küçük bir soru işareti varsa, o soru işareti giderilene kadar evlilik konusunu kesinlikle gündeme getirmiyorsunuz. Çünkü evlilik çok önemli bir şeydir. En önemli unsur şudur. Siz kendinizden emin olacaksınız. Siz bu insanla bir ömür geçirmeye aday olduğunuzu kendi içinize kabul ettireceksiniz. Bu birinci unsur. İkinci unsur, karşınızdakinden de emin olacaksınız. Karşınızdaki insanın da sizinle evlenmek istediğini bileceksiniz ki karşısına çıkıp evlenme teklif edesiniz. Evlilik teklifi bir olta atmak gibi değildir. Ben evlilik teklif edeyim de karşımdaki insan ister kabul etsin, ister kabul etmesin mantığıyla evlilik teklif edilmez. Evlilik teklifinde cevabını bilmediğiniz soruyu soramazsınız. O cevap evet olacak ki sorduğunuz sorunun bir anlamı olsun. Yoksa gidip etrafınızda bulunan on kişiye aynı anda evlilik teklif edip e, hangisi evet derse onunla evlenmek gibi bir saçmalığa düşeceğinizi sanmıyorum. Çünkü evlilik bir seçim işidir. Seçtiniz. Siz onu kendinize bir eş adayı olarak seçtiniz. Onun da sizi seçmesi gerekiyor. Karşılıklı bir anlayış içindedir bu. Bakın, aşkta karşılıklılık yoktur. Karşılıksız olarak sevebilirsiniz. Ama evlilik gibi bir mantığın içerisine girdiğiniz zaman mutlaka karşınızdaki insanın da sizinle aynı düşüncede olması gerekiyor. O yüzden en önemli unsur, ilk altı ayda asla evlilik konusunu gündeme getirmeyeceksiniz. İkinci altı ayda da aklınızdaki bütün soru işaretleri gittikten sonra ve alacağınız cevabın kesinliğinden eminseniz karşınızdaki insana evlilik teklif edeceksiniz.